Merhaba arkadaşlar, bugün size ev salçasının nasıl yapıldığını göstereceğim. Malkara'da yapılıyor bu salçalar. Bu şekilde ocakta kaynatılarak yapıyoruz biz. Güneşte kurutmadan. Mağazanın içine büyük bir ateş yakmışlar. Tavası üzerinde kaynıyor. Arkadaşlar yan tarafta doğruyorlar. Celal abi kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kaç kilodan yapıyorsunuz Celal abi?
Evet, kaç kilodan yapıyoruz?
yüz yirmi beş kilo domates.
yüz yirmi beş kilo domates var tabii.
Biber de var bunun içinde.
Biber de biraz var. Ee, tabii.
Karışık bu. Yemeklik.
Karışık.
otuz kilo da biber koyacağız.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkür ederiz canım.
Ne salçası yapıyoruz? Biber mi karışık mı?
Bugün, bugün karışık yapıyoruz. Bir de sade biber yapacağız kısmetse.
Evet. Domatesler böyle doğranmış. Hep sırasını bekliyor. Biberler de böyle çok güzel. Yuvarlak dolma biberlerden yapıyorlar. Daha güzel oluyormuş bunun salçası. Arkadaşım öyle söylüyor. Satılık yapıyor bu arkadaşlar. Burada leğenlerde bir taraftan yıkanıyorlar, bir taraftan doğranıyorlar. Burada doğranmış var bir leğen yine biber. Hepsi sırasını bekliyor. Celal abi böyle kaç saat kaynayacak bu makineden önce?
Makineden önce üç saat kaynaması lazım en azından.
Makineden sonra?
Makineden sonra dört saatin üzerinde yani.
Oo, kolay gelsin. Çok kolay bir iş değil yani.
Sağ ol. Değil. Değil, değil.
Ocağınız çok güzel olmuş yalnız. Hiç şey kaçırmıyor, duman kaçırmıyor dışarı.
Aynen. Kaçırmıyor ve bacası falan iyi. Çekiyor yani.
Evet, çok güzel. Yukarı sıcaklık vermiyor değil mi?
En azından kapalı yerdeyiz.
Evet, temiz, toz girmiyor içine.
Aynen tabii.
Tamam abi, tekrar kolay gelsin.
Sağ olasın. Teşekkür.
Beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Sıcak sıcak çekiyorlar. O zaman çok güzel oluyor. Çok da güzel koktu. Evet, şimdi geçiriyorlar.
Biz de çıkacağız mı kız?
Şeker daha çıkarsa.
Tavayı leğene boşalttılar.
Hı hı.
Leğenden kovalara, kovadan matkaplı makineye,
Kovalardan kırk kırk yere.
leğenden de matkaba döküyorlar. Matkapla çekilince çok çabuk oluyor.
Evet.
Eskiden kevgirlerle elle yapıyorduk. Şimdi makinelerle çok rahat oluyor.
Ah, ayaklarımız çeker.
Makineden geçirildi, bitti.
Tavaya girdi.
Şimdi tavaya girdi. Böyle beş saat falan kaynayıp tamamen suyunu çekince şişelere dolacak. Çok da kolay olmuyor. Çok zor, oyalı, insan gerektiren bir iş.
Evet. sekiz saat sürüyor.
Evet, salçamız epeyce koyulaşmaya başladı. Bundan sonra biraz patlaması oluyor. Ocağın altını azaltmak gerekiyor. Odunları azalttık biraz. Yoksa hepsi dışarı çıkacak. Ah, mis gibi salça koktu. Evet arkadaşlar, epeyce salçamız koyuldu. Şimdi tuzunu ve şekerini atacağız. Yarım litre zeytinyağı döktük. Onu çekmeyi unuttum ben o arada. Şimdi tuzu ve şekeri atacak. Bir tava için yarım litre zeytinyağı yeterli oluyor. Evet arkadaşlar, epeyce koyulaştı salçamız. Şu anda çok sıçrıyor. Tuzunu atacağız. Şekerini de atacağız. Önce şekerini sonra tuzunu atıyoruz. Kararmaması için. Bitiriyor mu? Şekerini attık arkadaşlar da gözümüze az geldi. Biraz daha atıyoruz. Bir kilo toz şeker attık bir tava için. Tuz da yedi yüz elli gram atıyoruz bir tavaya. yedi yüz elli gram tam geliyor bu ölçü için. Arkadaşım kolay gelsin.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Hadi sonuna geldik artık hayırlısıyla.
Evet, az kaldı. Sabahın yedi buçuğundan beri uğraşıyoruz.
Allah kolaylık versin.
Hı.
Salça alanlar hiç pahalı demesin. Hiç pahalı değil bence. Bu kadar uğraşmaya göre fiyatlar çok normal.
Doğru. Çok büyük emek.
Yani bu çok uğraşılan bir şey. Hep ocak başında, sıcakta. Sadece oturmak için bile burası çok sıcak. Hiç iş yapmasam bile.
Yüzüm
Hep beraber ailece yapılan salçalar. Ellerine sağlık abi.
Afiyet olsun.
Bakalım ne kadar koyulaştı.
Yiyenlere, yiyenlere afiyet olsun.
Epeyce koyulaştı. Biraz daha suyunu çekmesi lazım. Oh, mis gibi kokmaya başladı bile.
Şuraya direkt buraya üstüne koyalım ki. Hadi hoppala. Şimdi bir daha üstüne.
Bir daha.
Tavayı indirdik.
Düşmeyesin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunun de güzelmiş.
Yeni icadımız.
Maşallah maşallah. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara kolay gelsin. Aa, çok güzel düşünmüşüm böyle yapmakla bak.
Teşekkür ederim. Bakmıyor şişeler arkadaş.
Hmm, evet doğru. Hiç kirlenmiyor, tertemiz. Ee, her sene bir şey öğreniyoruz işte. Hiç kapaklarda atma olmuyor. Çok sağlam sıktın değil mi abi?
Evet. Bunu da sıkmam lazım.
Evet. Salçalarımız bu şekilde dolduruluyor arkadaşlar. Hepsi bitti. Evet, şimdi salçamızı açalım bakalım nasıl olmuş tadı. Harika bir tat salça. Trakya salçası böyle oluyor arkadaşlar. Ekmeğimize bol bol sürüp yeriz. Kıvamı da böyle. Şu anda sıcak. Soğusun, biraz daha değişecek. Sizin için tadına bakıyorum. Bismillah. Çok güzel. Çok harika oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.